Size şimdi birini tarif edeceğiz, bakalım tahmin edebilecek misiniz? Her gün başka biriyle kavga etmekten zevk alıyor. İnsanlara hakaret etmek, onları aşağılamak onu mutlu ediyor. Tek hedefi var, başkanlık. Bu hedefe yürürken önüne gelen her şeyi ezip geçiyor. Dost düşman yok onun için. Başkanlık var. Dün dostum dedikleri bugün düşmanı, dün her türlü hakareti üstüne boca ettikleri ise bugün dostu olabiliyor. Bu kör dövüşünün tek kriteri başarı. Başarı yolunda her şey mübah. Kavga, gürültü, şiddet, hakaret. Seviye gibi bir derdi yok. Koca ülkenin gündemini tek başına işgal ediyor. Her yerde olmak, her yerde konuşmak, hep konuşulmak istiyor. Her söylediği medyada geniş yer buluyor. Bulmaması mümkün değil zaten. Güç kendinden söz ettirmeyi daima başarır. Medyanın bütün ilgisine rağmen gazetecilere karşı özel bir nefreti var sanki. Kendisini eleştiren gazetecileri sevmiyor. Gazetecilere saldırmak ona göre vatanseverlik. Saldırganlar da vatanını seven insanlar. Onu destekleyen gazetecilere lüks hayatının kapılarını açmaya ise bayılıyor. Üniversite mevzu onun için netameli bir konu. Hiç gündeme gelsin istemiyor. Bu alanda büyük bir sahtecilik yaptığı yönünde kuvvetli şüpheler var çünkü. Ona oy verenleri çok seviyor. İltifatlar, övgüler, metiyeler düzüyor onlara. Oy vermeyenlere ise neredeyse düşman. Sadece siyasi rakipleriyle değil, onların destekçileriyle de uğraşıyor. Artık sıradanlaşan hakaretlerinin arasına onları da sıkıştırıyor. Dünyanın kendi etrafında döndüğünü, dünya üzerindeki herkesin onun ayağını kaydırmaya çalıştığını düşünüyor. Ama dünyayı da bilmiyor. Coğrafya bilgisi sınırlı, dış politika bilgisi yoka yakın. Buna rağmen bu dünyanın görüp göreceği en iyi lider olduğunu zannediyor. Parayı seviyor çünkü herkesi, her şeyi parasıyla satın alabileceğini düşünüyor. Genellikle alıyor da. Kendisi gibi ailesi de lükse, şatafata düşkün. Eşi ve kızı hep göz önünde, oğulları ise pek değil. Baskın kişiliği oğullarını sindirmiş. Girdiği mücadelede aldığı halk desteği onun için her şeyin önünde. Tek bir kutsal var sanki bu yarışta. Oy. Her şey onun üzerinden hesaplanıyor. Kimileri için ülkenin başına gelen en büyük felaketlerden biri o. Kimileri içinse ülkenin beklenen kurtarıcısı. Başkan olmayı başarabilirse ülkeyi ve dahi dünyayı çok enteresan günler bekliyor. Peki başkan olabilir mi? Kim bilir? Bunu görmek için önümüzdeki kışa kadar beklememiz gerek. Evet, biz Donald Trump'tan bahsediyoruz. Sahi siz kimi anlamıştınız?